Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir car parking videosuyla beraberim. Bugün baştan ve kapaktan gördüğünüz gibi hesap fulleme serimizin yeni bölümündeyiz gençler. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Böyle videoların devamının gelmesi istiyorsanız da like atıp abone olmayı unutmayın gençler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi önümüzde bir tane Tofaş'ımız var ve hesabımızda 20.000 coin, 8 milyonda paramız var arkadaşlar. Bu paraları kesinlikle ben yaptım, yani arkadaşımızın hesabına girdiğimde sadece 21.000 paramız vardı ve 0 coin'i vardı. Bu coin'i ben bastım ve 27 milyonda para bastım. World Sale'den arkadaşlar hesabımızı fulllemeye çalışacağız. Geriye arkadaşımıza hesabı verdiğimiz zaman da 20.000 coin'i tekrardan basacağım. Gördüğünüz gibi adamın hesabında çok fazla bir araba yok. Bir F90'ı var. O da zaten çok değişik bir çizimi var. Şöyle geçelim. Bir 5 tane 6 tane arabası var. Şimdi World Sale'e girelim. Adamın hesabını fullleyelim. Arkadaşlar diğer videolarda dediğim gibi kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Böyle dandik gundik arabaları vermeyeceğim ya da almayacağım arkadaşlar. Yani bu adam sadece üstüne yazı falan eklemiş. Güzel çizimli olursa alacağım. Şimdi ben adam akıllı bir çizim bulayım geleyim arkadaşlar. Let's go. Arkadaşlar önüme şöyle bir Honda düştü. 1695 HP ve ön tarafında sadece şöyle bir motor var. Motoru da arkadaş gerçekten güzel çizdiği için almak istiyorum aslında. Bu arabayı şöyle bir alalım. İlk arabamız hayırlı olsun. Honda Civic işte bilmem ne bilmem ne diye yazı yazmış. Arkadaşlar şöyle bir Audi geldi önüme. Bu Audi de 1695 HP güzel bir araba. Sarıyla siyahın karışımını severim. Ön tarafında şöyle değişik bir çizimi olsa da onlar umurumda olmadı. Yan tarafındaki adamın burnu mu büyük lan, o ne olmuş öyle. Şimdi arabamızı alalım, hesabımız hemen bir save'lensin. Devam. Arkadaşlar şöyle bir değişik bir araba geldi önüme. Bu araba da bu arkadaşın ismini bilmiyorum. Sanırsam kendi çizimi yapmış ama şu yan taraflarındaki böyle xenon gibi şeyler çok hoşuma gitti. Arka tamponunu sökmüş arkadaş. Yani gerçekçi bir arabaya yakın olmuş. Bunu da almak istiyorum. 628 HP ve 1000 coin, sıkıntı yok arkadaşlar coin'den yana. Ama böyle araba değişik olduğu için alıyorum aslında. Arkadaşlar gene artı 18 bir tane çizim önüme denk geldi. Üst tarafı da şöyle güzel bir çizim. 1695 HP. Bu hesabı zaten sahibine direkt bu hediyem olarak vereceğim arkadaşlar. Yayı şey göstermek istemiyorum. YouTube'da gösterirsem gerçekten çok sıkıntı çıkacağına eminim. O yüzden direkt arabamızı alalım, save'lesin. Ön tarafını hiç göstermeyeyim. Zaten bilen arkadaşlarımız varsa da biliyordur. Devam. Abi şöyle bir çizim gene geldi. 900 coin arkadaşlar. Bir de 350 HP. HP'sine çok fazla bakmak istemiyorum. Abi şöyle yan taraflarında çizimler var. Yani göz çizimleri falan var arkadaş. Göz böyle gözünden almış sadece ama saçları da şöyle gelmiş mi? Adamın gözünün arkasından mı girmiş? Ne olmuş buna ama? Neyse ön tarafında da karbonu var. Bu arabayı da alalım arkadaşlar. 900 coin hiç yoktan iyidir, güzeldir. Arkadaşlar şu arabanın ismini bilmiyorum. Bu arabanın ismini yorumlara yazmayı unutmayın. Yanında şöyle güzel bir anime çizim var sanırsam ya da anime değil ama çok fazla bilmiyorum. Arka taraf plakalarda da gene adam akıllı bir plakası yok. Üst tarafı sirenliymiş bak. Bu benim gerçekten işime yarar. Bunu da alıyor arkadaşlar, alıyorum. Bu BMW'de arkadaşlar Falcon çizim. Arka tarafında da gördüğünüz gibi online drift falan yazıyor. Büyük ihtimal drift ayarlı bir araba. Bir dedim 1695 HP. Bunda çok güzel drift atarsın Umut. Ben sana güveniyorum kankam. Bu arabayı da alalım. Şimdi son bir Durum güncellemesi yapmak istiyorum arkadaşlar. Adamın hesabında toplam 12 tane araba oldu. Şu arabamız çok fazla göstermek istemiyorum dediğim gibi artı 18 bir çizim. F90 hala duruyor. Şu arabadan aldık. Audi aldık. Onun arkasına bir tane Nissan aldık. Bu arabanın markasını bilmiyorum dediğim gibi. BMW duruyor aynı şekilde. Bu arabadan almadık. Bundan da almadık. Hesapta duran stok arabalar. Bu Nissan'ı aldık. Aynen. Bir tane şöyle değişik antin muntin bir araba vardı arkadaşlar. Bunu aldık. Şu Honda'dan aldık. O hesapta toplam 13.100 coin kaldı. Diyor gençler, devam edelim. Şöyle değişik bir LG çizim geldi arkadaşlar. Toyota Tires yazıyor gene aynı şekilde. Ön tarafında çok fazla bir şey yok ama arka tarafları bence yan tarafları da hoşuma gitti. Bu arabada da çizimler böyle eski püskü olduğu için bu arabayı da almak istiyorum. Bir de 1695 HP sanırsam arabamız. Aynen öyle, 1695 HP. Arkadaşlar şöyle bir Ford Mustang önüme düştü. Gördüğünüz gibi kız gene ağzını açmış. Ayıptır kardeşim ya. Sıkıntı yok abi, şöyle ön tarafımıza bakalım. Arabanın gene Hyundai falan yazıları çok güzel duruyor. 1695 HP arabamız. Bu arabayı da almak istiyorum. Güzel bir araba. Arkadaşlar şöyle hız bug'lı bir araba geldi önüne. Benim arka tarafta ses çok fazla geliyor ama size gelmiyor büyük ihtimal. Şunun sesini şöyle kapatayım abi, gerçekten arkadan çok fazla başımı şişirdi. Araba 1695 HP 99.000 falan bir şey yazıyor. Bu araba hız bug'lı bir araba. Ve çok güzel bir Subaru çizim. Bu arabayı da almak istiyorum. Gerçekten güzel iş yapar. Arkadaşlar şöyle bir M8 önüme geldi ve bu M8'i de gerçekten çok güzel bir çizim var aslında da, böyle yarış çizimi falan güzel bir çizimi var. 1695 HP gene 1000 coin alıyorum arkadaşlar. Bu araba da güzel. Abi şöyle bir Nissan önüme düştü arkadaşlar, 350Z. Gördüğünüz gibi bu arabada da şöyle değişik bir yılan çizimi var. Bu yılan çizimi de gerçekten bayıldım. 1077 HP. Sanırsam hız bug'lı ama hiç sıkıntı yok. Bu arabayı da almak istiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir araba ve hız bug'lı bir araba denk geldi önüme. Sanırsam korku bir çizimi var yan taraflarında falan. Arka tarafında hiçbir böyle siyah bir şey yapmış ama yan tarafındaki ve hız bug'lı olan arabaları seviyorum yani. Sevmiyorum da aslında yani, güzel bir çizim olmuş. Helal olsun adama. Bu arabayı da aldık. Arabamız bir save'lensin hemen. Save'lendi. Abi şöyle 1000 coin ve 1695 HP bir araba gene önüme geldi arkadaşlar. Bunun yan taraflarında falan şu sağ sol tarafında böyle bir çizim yok ama sağ tarafında şöyle bir kız çizmişler gene. Ön tarafı aslında kaplama yani, şöyle karbon bir çizim olsaydı daha güzel mi olurdu bilmiyorum ama neyse, bu araba da güzel. Speed 5000 falan, büyük ihtimal ya hız bug'lı ya da hızlı bir araba. Bu arabayı da alıyorum. Arkadaşlar son bir durum güncellemesi yapıyorum. 6000 coin falan kaldı. Arkadaşlar bence bu kadar yeterlidir arkadaşımıza. 6000 coin'i de kalsın. Ya hesap fullledim demek istediğim arkadaşlar, zaten ben bu 6 coin'i 6K coin'i falan 20K coin yaparım ve hesabı tekrardan zaten parası var, sıkıntı yok. 20.000 coin daha yapar arkadaşımıza veririm gençler. Teşekkürler buraya kadar izlediğiniz için, çok çok sağ olun, var olun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 19 tane arabamız oldu tekrardan. Adam akıllı bir hesap yapmayı denedik bu videomuzda. İnşallah güzel bir araba yapmışızdır. Gençler sizin de en çok sevdiğiniz arabaları yorumlara yazmayı unutmayın. Sağ olun, var olun, kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bay bay.